İlk repliğimi hatırlamıyorum ama ilk oyunumu hatırlıyorum. İlk oyunum Cevat Fehmi Başkut'un Makina isimli oyunuydu. Diyarbakır'da polis radyosunda yaptığımız bir oyundu. Ama ne yazık ki ilk repliğimi hatırlamıyorum. Üstünden çok zaman geçmiş. Teşekkür ederim her şeyden önce. Oynadığım karaktere iyi mi ya da kötü mü diye bakmadan önce elimden geldiği kadar savunarak oynamaya çalışıyorum. Onların insan taraflarını zaaflarıyla beraber göstermeye çalışıyorum. Dolayısıyla galiba bu zaaflarını ve boyutlarını gösterdiğimiz zaman da seyirci daha fazla empati kurabildiği için daha çok sevilen tarafa geçme durumu olabiliyor. 21. yüzyıldayız. Hepimiz biraz mış gibi davrandığımız zamanlar oluyor ama galiba çok beceremiyorum. Ben bir şeyi ya da birini sevmediğim zaman hemen belli oluyor yani. Çok saklayabildiğim bir şey değil yani. Oyunculuğu sadece sahnede ve kamera önünde yapmayı tercih ediyorum. Valla bir sürü başarılı iş var. Baktığım zaman imrendiğim kadın erkek bir sürü oyuncu arkadaşım var. İyi oynanan, çekilen bir sürü işi kıskanarak izliyorum. Allah herkesin yolunu açık etsin. İki isim değil sadece, hem kadın hem erkek bir sürü oyuncu var. Cate Blanchett'ı çok severim. Jack Nicholson'ı çok severim. Al Pacino, De Niro, zaten bunları saymaya gerek yok. Bir sürü oyuncu var aslında. İki taneyle sınırlamak çok doğru olmaz benim için. Galiba ani kararlar diyebilirim. Biraz sabırsız bir yapıya sahibim. Özellikle 20'li yaşlarda daha da sabırsız, aceleci bir tavrım vardı. Ve 20'li yaşlardan sonra şu aralar biraz daha oturmuş, biraz daha sabırla, sükunetle hareket ettiğimi söyleyebilirim. Hiçbir şey. <laughs> Galiba hiçbir şeye benzetmek benim için en doğrusu. Hala şu an ne insan olarak ne de toplum olarak ne de insanlık olarak bir şeye benzetebileceğimizi düşünmüyorum. Galiba 5-6 yıl sonra bu dönemleri ya da bu yılı bir şeye benzetebileceğiz. Şu an çok erken.